Merhaba arkadaşlar.
Ne kadar arkadaşlar?
Ha, güzel söyle. Merhaba arkadaşlar de.
Ne? Eşyol kurak.
Merhaba arkadaşlar. Bugün aşı yapıyoruz. Keçiboynuzu ağaçlarımıza. Dayımla birlikte. Ağaçlarımız hazır. Göz aşısı, göz aşısı değil mi dayı?
Göz aşısı, evet.
Yani göz aşısı yapacağız. Şimdi aşılı keçi boynuzu ağacından uygun bir dal aldık. Burada yabani bir ağacımız var. Şu an dibi temizlendi. Dallar aşı yapmaya hazır.
Şimdi kesiyoruz. Şu kabuğu zedeletmeden.
Ah, düştü.
Onun hemen hemen düşmesi aşılığın e, aşılığa uygun olduğunu gösterir zaten.
Bu ha evet.
Yani kabuk vermesi.
Yani e, uygun olmayan yapışıyor değil mi kabuk?
Yapış, yapışır hemen. Yani böyle düşüyorsa hemen hemen
Evet, bu şekilde üçgen arkasından da göstereyim. Daldan kabuk çıkardık. Bu şekilde bu yaprağın dibinden filiz atacak sonra.
şu filizin filizin olduğu yerden.
Şimdi dalda yerimizi açacağız ve bunu oraya yerleştireceğiz.
Yabani ağacımız da güzel sulu.
T şeklinde kesiyoruz.
Aşıya uygun.
Değil mi?
Evet.
Diğeri de V şeklinde.
Ben kazandım.
Şu fazlalığını biraz keselim. Şimdi vakit geçirmeden sarmamız lazım.
Bunun için bir de özel aşı ipleri var. Şu an köyde olduğumuzdan erişimimiz yok. Yani gidemedik. Fazla pahalı değil.
Havaların
on T L civarında değil mi?
ya öyle de bir de havaların sıcak olmasından dolayı şu ipi kullanıyorum şu anda. Yani hava almadığı için biraz yanma olabilir.
Evet, diğeri lastikli zaten değil mi?
Yani bu aralar açık, biraz hava alsın diye bunu kullanıyorum şu an.
Evet, burada daha önceden e, aşılı büyük bir keçi boynuzu ağacı varmış.
Cüneyt abi.
Ve o yıkılmış. Dibinden e, yabani yancıklar fırlamış. Şahlar atmış. Şimdi şöyle bir durum var. Genelde doğada hep böyle. Yabani bitkiler, yani bitkilerin yabani olanları e, uzun süre yaşıyorlar. Ömürleri daha uzun oluyor. Mesela bir portakalın yabani olanı, yani turunç, yaklaşık e, dört yüz sene yaşarken portakala aşılanmış ya da limona, mandalinaya aşılanmış, greyfurt'a aşılanmış bir ağaç kırk sene sonra ölüyor. Keçi boynuzunda da aynı şekilde. Aşılı harnup ağacı, keçi boynuzu o kadar uzun süre dayanmıyor. Ama yabani olanlar daha uzun süre dayanıyor. Şimdi biz de yine
Suriye gören diye.
buraya bazı dallara, hepsini yapmayacağız buradan. Ee, yaklaşık altı yedi tanesini yapacağız. Aslında bize iki tane dal yeterli. Ama diğerlerinin garanti olsun diye. iki tane dal aşılı olarak burada büyüdüğü zaman yeterli verimliliğe ulaşacak bizim için. Evet, bu daldaki aşı işimiz bitti. on beş gün sonra dalın yukarıdaki uzayan kısmını yaklaşık bir karış yukarıdan keseceğiz. Ve buradan filiz vermesini sağlayacağız. Evet, aşının taze olması için her seferinde yeniden çıkarıyoruz. Yani çıkarınca beklemiyor, beklemeye gelmiyor. Hemen yapılması lazım. O yüzden her aşıdan hemen önce yapıyoruz. Bu arada aşının yaptığınız yönü de önemli. Dal ne tarafa çıksın istiyorsanız ona göre yapmanız lazım. Bütün dallar aynı yöne olursa, eğer tutarsa büyüdüğü zaman çok kalabalık olabilir ağacın içi. Genelde dış yüze dengeli olacak şekilde yapılıyor. Çok basit bir işlem aslında bu ele göz aşı. E, tutma oranı çubuk aşıdan daha yüksek. Ama tabii yine herkesin yaptığı aşı tutma oranı aynı olmuyor. Bazı kişilerde böyle el yatkınlığı mı diyelim, doğal yetenek mi diyelim. Dayım bu konuda bayağı iyi. Bütün yaptığı aşılar tutuyor. Nadiren tutmadığı oluyor.
yüzde doksan beş diyelim.
O da evet yüzde doksan beş, yüzde beşlik bir e, kuruma payı oluyor. Ama onlar da genelde çevresel faktörler veya ufak hatalar.
O da benlik bir sorun değil yani. Doğal faktörlerden dolayı, ağaçtan dolayı.
Hava çok sıcak gidiyor. İşte ağaç uygun olmuyor bazen o dal. Bunun gibi faktörlerden dolayı.
Toplamda beş aşımız bitti şu an. Altıncıyı mı yapıyorsun?
Eskiden bu gözlüğü kullanmazdık. Artık yakında sıkıntı olduğu için gözlerimizde mecbur kullanıyoruz şu an.
Ben ilk aşımı yapacağım. Evet. Şöyle şurası güzel mi?
Biraz daha aşağı olsun. Daha yetişme.
Biraz daha şuraya.
Şuraya bir yere yap.
Fazladan kesmem sorun olur mu?
Olmaz. Aşı yetişsin yeter. Buna dikkat edeceğim. Bir ay, bir ay sonra falan kellediği zaman belli olsun.
Bu da benim. Evet, karıştırmayalım benim aşıyı.
Yani unutulabilir.
Evet, ilk aşım bakalım tutacak mı?
Evet.
Şurayı biraz sanki elim değdi gibi yaparken umarım bir sorun olmaz. Alperen ne o, at mı?
Ne eşek at mı?
At mı eşek mi?
At.
Evet, buradaki aşı işimiz bitti şu an. Şimdi geçen hafta yapılan, geçen hafta mı on beş gün mü?
Bir ay önce.
Bir ay önce, bir ay önce yapılan bir aşımız var. E, yine keçi boynuzu aşısı. Ona bakacağız. Bir de zeytin aşısı var. Bir de onları inceleyelim. Evet, bu bir çubuk aşı örneği. Buraya çubuk aşı yapılmış. iki yıllık zeytin. Sonra eski e, yabani olanı buradan kesilmiş. Ve aşılı kısmı bu şekilde büyümüş. iki yıllık bir ağaç. Meyveler de bu şekilde göstereyim. Şu an saçma büyüklüğünde olmuşlar. Geçen yıldan zeytin aşımız.
Şöyle kaynak yapmaya başlamış bunlar bayağı.
Bu kalem aşı yaptın değil mi?
Bu kalem aşı.
Evet.
Ha, ben böyle evet, küçük dalda ilk defa gördüm.
Tek kalem. Tek kalem.
Maşallah güzel tutturmuşsun.
Küçük dalda da olabiliyor.
Şunların temizlenmesi lazım.
Evet.
E bu şimdi açtın, bu düşmez değil mi?
Yok, tekrar kapatacağım yine tedbir amaçlı.
Yoksa şey olmaz. Evet.
Yani rüzgar falan kırmasın diye.
Evet, yeniden o bandı yapıştırıyoruz.
Kendi kendine mi çıkmış zeytin burada?
Yok, yabani kendi kendine çıktı.
Yabanisi kendine çıkmış, sen aşıyı yaptın.
Tarafını aşı yaptık.
Bu da ceviz ağacımız. Karşıda keçiboynuzu ağacı var büyük. Meyvelerini vermiş. Yakından onu da göstereyim. Bahçemizde yok yok. Burada nar ağaçları çiçek açtılar. İncirler meyve verdi.
Sırada da muz var bir tane bak.
Evet, muz ağacımız nerede? Aha, muzumuz da burada.
Evet, şurada.
Evet, bu tam yerli muz. Bu ağaç burada muz ağaçları. Ben kendim bildiğim bileli var. Belki yirmi beş otuz yıldır var değil mi?
Evet. Yeni kendini yeniliyor sürekli.
Çok eskiler. İki yılda bir meyve veriyor. Yani fide olduktan sonra iki yılda meyve veriyor muz. Meyve veren ağaç devriliyor ama yanından iki üç tane e, taze e, fidan çıkarıyor. Kökünden bağlı olarak. Buna yancık diyoruz biz. Onlar da yine iki yıl sonra meyve verip aynı döngü devam ediyor. Evet, bunlar keçi boynuzlarımız. Şu an yeşiller.
Bunlar da benim ustalık eserim yani.
Bu aşı mı burası?
Aşı bu da aşı.
Sen mi aşıladın bunu?
Ben aşıladım. Bu da bizim ustalık eserim.
Kaç yıl oldu?
on yıl falan, on, on yıl olmuş olabilir.
O, o düşüyor.
Tahmini on on iki yıl falan. Tamamen büyümüş artık.
Kocaman ağaç olmuş. Devasa ağaç olmuş. Çok da güzel meyve vermiş.
Yani yüz kilo, yüz kilo veriyor bu.
Bak bu da geçen yıldan kalmış. Bunlar çürümüş müdür acaba?
Çürümüştür geçen yıldan kadar.
Evet, çürümüş içleri. Geçen yıldan kal- kaldığı için. Böyle ağacın üzerinde. Olgunlaşınca böyle siyah oluyorlar.
Tahmini yüz kilo verir bu ağaç. beş liradan hesaplarsan beş yüz milyon getirisi.
Evet, tek ağaçtan.
Yani.
Bu, bu arada keçi boynuzu işi de oldukça e, verimli. Şu an ortalama toplam fiyatı beş T L. Pazarda belki siz on sekiz liraya, yirmi liraya, yirmi beş liraya alıyorsunuz kilosunu ama çiftçiden satışı beş T L. Ama iyi meyve veriyor. Çok fazla meyve veriyor. Çok fazla su istemiyor. İlk birkaç yıl dışında kendi kendine oluyor ağaç zaten. Ekstra hiçbir bakımı yok. Belki sadece budaması olabilir değil mi? Fazla orman olmasın diye.
Yani bu da aslında çok fazla.
Bu da yine mandalina aşısı. Göz aşı. Filizlemiş. Artık tutunmuş. Şu da var değil mi? Çok küçük bir filiz onda da var. O da büyüyecek zamanla. Yine bu yılın aşıları.
Hemen şurada var bunlar da.
Burada büyük bir mandalina ağacı varmış daha önce. Kesilmiş. Artık yaşını doldurduğu için.
O dibinden çıkan gene yabani.
Dibinden yabani çıkıyor. Yancıkları yine.
Ben ev istiyorum.
Erik mi istiyorsun? Erikler olmamıştır ama.
Bunlar var.
Evet oldu.
Olmuş mu? Ne, can erik mi bu?
Yani
Aa, güzel. Bir ara şey e, benim burada yanlışlıkla koparıp da sonra ağacın gövdesine koyduğum erikten mi?
o ayrı. O aşı bitti kurudu. Şu bak tam yani biraz tam olgunlaşmış hali. Bu yıl az meyve verdi.
Aa, maşallah.
Hava şartlarından dolayı galiba.
Bizim bahçedeki de öyle oldu.
Şu tepelerde biraz keklik var.
Evet. Şuralarda var. Bizim bahçede çok güzel lezzet ama çok az sayıda meyve vardı.
Koparalım. Çocukları verelim bunlardan.
Sen erik mi istiyorsun?
Ne?
Tadı da güzel oluyor.
Bir tane.
El emeğiyle yetiştirildiği için.
E, bana iki tane.
Tamam, sana iki tane.
<laughs> Şimdi yine burada bir turunç ağacımız var. Turunç biliyorsunuz turunçgillerin atası. Portakalın, mandalinanın, e, limonun, greyfurtun hepsinin yabani olan hali. Tohumdan e, dikersen hep turunç çıkıyor değil mi dayı?
Turunç çıkıyor.
Şöyle yapalım. Tohumdan dikersek hep turunç çıkıyor değil mi? Yani limon diksek de portakal diksek de hepsinde turunç çıkıyor.
Turunç çıkıyor. Evet. Evet.
Ee, daha sonra onun e, herhangi bir e, meyve olması için, yani turunç dışında bir meyvesi olması için portakal, limon gibi yeniden aşılanması gerekiyor.
Şimdi yeniden aşılanması gerekiyor.
Hep şeyi görmüşsünüzdür. Böyle limon ağacı, portakal ağacı ama bir ağaçta birden fazla meyve burada <laughs> görebilirsiniz. Şu ağaca şu an her bir dalına farklı bir meyve aşılandı. Portakal var, mandalina var, greyfurt ve limon var.
Yani hepsi birden aynı kökten meyve verecek.
Evet, ağaç büyüdüğü zaman yani dalın bir tanesinde mandalina, dalın bir tanesinde portakal, bir tanesinde greyfurt, bir tanesinde limon olacak.
Yetiştiği zaman.
Bizim bahçede var öyle bir tane. İki çeşit ama. Yarısı şey portakal, yarısı mandalina.
Şu anda belli zaten.
Burada da iki tane zeytinimiz var. Yine çubuk aşıdan.
Bir yıl bunlar. Geçen yıldan.
Buraya iki çubuk yapmışsın. Orada bir çubuk var değil mi?
Yok, biri tutmadığı için tek kaldı.
Ha, tek kalmış bir tanesi tutmadığı için. Cinsleri farklı ikisinin de. Yine bir dalda iki farklı zeytin olacak burada da. Bir ağaçta pardon. Bir ağaçta iki farklı zeytin olacak her dalında. Bu sağ taraftaki yağlık zeytin daha küçük meyveleri olan, daha sık meyve veren bir tür. Bu da sofralık zeytin, daha iri ve seyrek veriyor. İkisi de aynı ağaçta farklı farklı meyveler olacak. Bu da bir aylık keçi boynuzu aşımız. Çok küçükten filizlenmeye başlamış. Ama tabii çok gözle görülür bir sonuç yok.
Havalar soğuk gitmesinden dolayı önceden yani serin gitti ya, biraz ondan geç kaldı.
Gelecek yıl artık buranı inceleriz. Ne kadar büyüdüğünü görürüz. Burada da yazlık sebzeliğimiz var. Her şey var. Kabak, marul, patlıcan, biber. Şunlar salatalık. Şurada soğanlarımız var. Yeşil soğanlar.
Fasulye, fesleğen.
Fesleğenler var, fasulye var. Şurada nane var. Bir tane de küçük patatesimiz var. Nerede patatesimiz?
Ama daha büyümediği için daha küçük oldu.
Evet, buradan görünmüyor.
Yani daha büyümesine zaman var.
İşte, işte, işte şurada karpuz.
Bir dahakine gör.
Aa, ben unutmuşum onu. Hani nerede karpuz? Göster bakayım karpuzu.
İşte şu kabağın yanında.
Şurada.
Evet, kabağın yanındaki karpuz değil mi?
Evet, bir tane.
Bir tane.
İşte.
Zaten bir tane.
Bahçemizde kendi kendine çıkan mayıs papatyaları. Bunlardan toplayıp çayda yapıyoruz. Bunlara tohumluk ayırdığımız turplar yine. Yine bunların tohumlarından alacağız. Turplar. Burası da yine tohumluk bıraktığımız rokalar. Şurada tohumları olgunlaşmaya başladı. Evet, iki buçuk ay oldu aşıları yapalı. Şimdi sonuçlarını size göstereceğim. Evet, ilk olarak kendi yaptığım aşıyı göstereceğim. Bir tanesini ben yapmıştım. Onu da işaretlemiştik. Evet, şu işaret benim yaptığım aşıydı. Ve şu an aşı bu şekilde. Filizlemeler olduktan sonra yukarıdaki dalları kestik. Artık aşı yaptığımız ağacın büyümesi için. Evet, diğer aşılar daha küçükleri var. Mesela bu fazla büyümemiş. Ama bu mesela bu da yine aynı gün yaptığımız aşılardan bir tanesi. Diğerleri şu da yine aynı gün yaptığımız aşılardan bir tanesi. Mesela bu da büyümemiş fazla, tutmuş ama şu an için büyümemiş. Şurada yine aynı şekilde bu da tutmuş, fazla büyümemiş. Şu orta halli. Başka da yok zaten, aşağıdakileri göstermiştik, şu uzaktaki var bir de. İlk aşımız tuttu. Bakalım gelecek yıl kendim sadece bir ağacı tüm dallarını tek başıma aşılayacağım. Öyle deneyeceğim. Onu da videosunu yine çekerim. Alperen ne haber?
İyi.
Alperen büyümüş mü acaba? Aşılarımız büyüdü. on dokuz Mayıs'ta yapmıştık aşılarımızı. Şu an bu durumda. Koyduğumuz aşılar bu şekilde. Şunlar aynı şekilde. Filizler büyüdü. Şu da aynı şekilde. Bunlar yine kesilecek altta çünkü e, yine filizlemiş dipten. Bunlar kesilip e, baharda bu ağaçlar artık aşılı keçi boynuzlarımız olacak. Benim yaptığım aşıya bakalım bir de. İlk defa aşı yapmıştım. Evet. İşte bu da benim yaptığım aşı. İlk aşım. İlk aşım. Tuttu artık. Dolu vurdu geçen hafta bunları. O yüzden üst yapraklar biraz yıprandı. Ama çok ciddi bir şey yok.
Bu arada yedi ay oldu tam aşılarımızı ilk yaptığımız günden beri. yedi ayda bu kadar büyüdü. Keçi boynuzları çiçek açma döneminde. Ama bunlar tabii bu seneyi atlattılar. Bu sene geçti. Gelecek yıl yani iki bin yirmi ikide meyve almayı hedefliyoruz.
Aa,
Alperen düştün mü?
evet.
Bir şey oldu mu?
Şuram acıdı sadece.
Hmm.
Buramda buramda.
Nasıl düştün peki?
Hmm, tel, tele takıldım onda.
Tele mi takıldın? Hani nerede tel? Ha, buna, yerdekine. Tamam.
Hı hı.
Gidelim mi?
Gidelim. Deve de bana otladı.
Gidince ne yapacağız?
Satranç oyunu oynayacağız.
Tamam o zaman hadi.
Yaşasın! Satranç! Yaşasın!